Çok geç.
Hep beraber. Hazal, niye o kadar düşüncelisin bebeğim?
Uykum var.
Ben kahvemi içiyorum.
Çok geç yattım.
Kahve yap kendine. Yapayım mı sana? Ama suyumuz yok Hazal.
Yok, şey var. Evet, su yok. Şeydeki ya bitti mi kettle'daki?
Bence bitti. Sonuna kadar doldurdum.
Neyse, eve gideceğim.
Kendine gel. Sen güzel ve parlak bir kızsın. Kalk ayağa şu an mesela. Kalkamadım.
Bayılamadım.
Evet, gidiyoruz.
Sezgin Polat'ın ifadesi yaklaşık 45 dakika sürdü. O savcılık odasından çıktı. Şimdi Sezgin Polat savcılık odasına girecek ve Banu Parlak konusuyla ilgili ifade verecek savcıya. Ve şu anda jandarma eşliğinde Engin Polat 10 gün sonra ilk defa görüntüleniyor.
Saat 12.55. Engin Polat Çekmece Adliye koridorlarında böyle görüntülendi. Gidiyor jandarma eşliğinde ifade verecek.
Evet, saç ve sakalları uzamış. Şu an odaya girdi.
Tamam, peki.
Şimdi Engin Polat savcılık odasına girecek ve Banu Parlak konusuyla ilgili ifade verecek savcı. Şu anda jandarma eşliğinde Engin Polat 10 gün sonra, evet, saç ve sakalları uzamış.
Saat 12.55. Engin Polat Çekmece Adliye koridorlarında
Şu an odaya
İlişkin soruşturmada ifade verecek.
Savcıya ifade vermek için savcılık koridorlarında.
Evet, şu an Dilan Polat ifade vermek için eşi Engin Polat'tan sonra geldi jandarma eşliğinde.
Önce eşi Engin Polat ifade vermişti.
10 gün sonra ilk defa Dilan Polat.
Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda. Sosyal medya fenomeni Banu Parlak'ın işlerinin soruşturulmasına ilişkin soruşturmada ifade verecek.
Savcı ifade almak için Dilan Polat'ı sona bırakmıştı. Şu anda Dilan Polat da savcıya ifade vermek için savcılık koridorlarında.
Evet, şu an Dilan Polat ifade vermek için eşi Engin Polat'tan sonra geldi jandarma eşliğinde.
Önce eşi Engin Polat ifade vermişti.
İşte 10 gün sonra ilk defa Dilan Polat.
Şu anda da Dilan Polat savcının odasına doğru ilerliyor adliye koridorunda.
Ya var ya, önüme geçti adam, ben de
Geçti.